Sen o iftiracı şerefsiz sendin demek.
İftira?
İftira lan! Sen ne biliyorsun lan babamın hakkında? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan?
Ne bildiğimi merak ediyorsan çeneni kapat, beni dinle.
Neyini dinleyeceğim lan senin? Heh? Canımıza, malımıza kasteden şerefsizin birisi neyini dinleyeceğim lan?
Kes! İstiyorsan ipini çözdüğümde kozlarımızı paylaşırız. Ama şimdi beni dinleyeceksin. İnsan çocukken yaşadığı bazı şeyleri unutamıyor. Unutmak için kafanı kesip atmak istiyorsun ama olmuyor. O gece yaşadıklarım hayatım boyunca aklımdan çıkmadı. 5 yaşındaydım.
Bu saçmalık için mi? Korkakça arkamdan vurup bayılttın beni ha? Bu saçmalık için mi?
Çünkü beni başka türlü dinlemeyeceğini biliyordun.
Yine dinlemeyeceğim.
Dinleyeceksin demiş Yaman. Dinleyeceksin. Bir gece babam bildiğim Musa ile Adnan Yaman ocak başında karşılaşmış. Baban çok sarhoşmuş. Musa'nın yanına gitmiş. Fikret senin evladın olamaz. Olsaydı karın bana yamamaya kalkmazdı demiş. Musa eve geldi. Sorgusuz sualsiz annemi öldüresiye dövdü. O şerefsiz babanın tasallut ettiğini söyleyemedi bile kadıncağız. Bizi o halde sokağa attı. Sizin konağa gittik. Kapıyı kahyanız açtı. Adnan Yaman seni de görmek istemiyor. Defol. Bir daha sakın buraya gelme dedi. Annem bana acımıyorsa evladına acısın diye yalvarıyordu. Sonra seni gördüm.
Göz göze geldik seninle.
Hayal görmüşsün.
Çok iyi hatırlıyorum. Biraz zorla sen de hatırlayacaksın.
Sen hastasın. Sen hastasın ulan. Ulan benim babam.
Senin baban haysiyetsiz, şerefsizin tekiydi, tamam mı?
Kes ulan,
Kes! Bir tek şey istiyorum senden. Paranı, pulunu, malını, mülkünü, pis soyadını, hiçbirini istemiyorum. Sadece babanın haysiyetsiz bir adam olduğunu kabul edeceksin.
Asla.
Edeceksin.
Asla.
Edeceksin.
Asla ulan!
Bu saçma hikayene inanmayacağım. Sen masum insanların canına kasteden şerefsizin birisin.
Asla, asla suçsuz, günahsız insanların tırnağına dokunmam. Şoförlerin mola yerinde tırlarından indi. Kim indirmiş? Bir öğren bakalım.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
İşte
Bu işin sonu ölümle bitecek diyorsun yani.
bu hale sen getirdin. Eğer o ilanları dağıtmasaydın seninle karşılıklı konuşup halledecektik.
Sinsilik yapana kadar adam gibi karşıma çıksaydın.
Öğrenmek istedin mi? Bu işin aslı astarı var diye peşine düştün mü bu işin? İstesen öğrenirdin.
Neyi öğrenecektim lan? Babamın oğlu olduğunu mu? Anan seni babama yamamaya...
Sakın! Sakın! Annemin adını ağzına alma. O gecenin her saniyesini hatırlıyorum. Senin o gıcır gıcır ayakkabılarını bile.
Ayakkabılarımı.
Ayakkabılarını.
Hastasın sen. Hastasın.
Hakikati öğrendin. İkimizin de damarlarında aynı pis kan dolaşıyor. Biliyorsun artık bunu. Ne yapacaksın? Kabul edecek misin?
Asla.
Çek ulan silahını! Bu hesap ikimizden biri ölmeden bitmeyecek. Çek!
Hadi vur. Yapabiliyorsan sen yap.
Seninle hesabımız kapanmadı Demir Yaman!
Benim için kapandı.